Fato kurtar beni! Salak! Fato, Fato gel peşimden! Bu kim lan?
<laughs>
O hayvana dönüştü. Fato! Bana geliyor hala!
Kanka neredesin?
Fato!
Alma kanka, ben gerçekten Fato'yla bir daha oyuna gireyim.
Çek geldi.
Niye geliyorsun Luka?
Kanka yüzde otuz kapı azıcık oyalayın. Bir şey sorabilir miyim?
<clears throat> Ya sor sor Allah'ın belası.
Bir şey sorabilir miyim?
Ne var?
Ne konuşacaksın?
Fato'da We will make it var, doğru mu?
Aa Leon'da var.
Evet.
Tamam alamam. Sen niye Kate'sin lan?
Ben tam...
He? Abine mi özenti?
Hayır.
Ne oldu? Çok iyi. Aferin. Aferin. Fato hasar ya. Fato önüne geç. Fato <laughs> ben Fato'dan ne istiyorsun? Fato'nun olayı o zaten.
Oğlum.
Fato'nun olayı o. Ölmek.
Fato her el ölüyor harbiden ha.
Oturun bakalım. Sizlere Fato'nun muazzam maceralarını anlatayım. Nereden başlasam acaba? Hayır, bu kısım önemsiz. Rezil herif. <clears throat> Bu iğrençlik ne böyle? Aa evet. Fato çalılarda saklanmayı çok severmiş.
Yok yok. Sen düş zaten ya, kapıyı açın.
Kanka bu adamın annesiyle babasının arasındaki ilişkiyi ben merak ediyorum. Sıfır şaka. Şu kapıyı açsan siz bence. Önünde kalmıyor. Olmaz o. Kapıya kapıya. <laughs> Görmedi Fato'yu. <laughs> Fato'yu görmedi.
Ben kalkmışım.
Bırakmayacağım yani.
Bırakma bırakma bırak diye demedim. Senin de o deme dedim yaparken.
O sigara gibi bir şey benim için kanka.
Kanka sen niye kola içiyorsun?
Okey. Ne içeceğim? Şirinler suyu mu?
Yine
<laughs> Ne
Sürahi nerede?
kutu, C
içeyim?
Niye?
yine kutu kola almış.
<laughs> Ee, şeyden, otelden aldım yine yirmi dörtlü. Oğlum çok iyi var ya, yirmi üç liraya denk geliyor kutusu. Adamlardan altı tane yirmi dörtlü alıyoruz kocaman.
Salak herif.
Bir tanesini ben alıyorum kendime.
Çalıyorsun yani otelden. Ana bina jeneratörünü tamir ediyorum.
Çok iyisin Fato. Dışarıda pirzola bin dört yüz bin iki yüz lira falan böyle kilosu. Ben yedi yüze alıyorum, sekiz yüze alıyorum.
Eve pirzola falan alıyor arkadaşlar.
Yapamıyor ki. Ya niye alıyorsun yapamıyorsan?
Yayın açıyor hala. Harbi yap <laughs> yakıyorsun zaten.
Ya ben... <laughs> Ben pirzola yayın yaparken de vali kebabı yiyordu.
Sen çok uzak.
İnsan hep lüks takılır. <laughs> Şuradan atla bakayım, orada mı Ace? Takılsın oğlum. Aferin oğlum sana. Aferin oğlum. Aferin. Senin adını Fato mu koysam, ne yapsam ya? Gerçi Fato'dan daha akıllısın. Neyse Fato kadar salaksın ya da öyle diyeyim. Tamam dur Fato. Bundan sonra Fato diyeceğim sana. Fato. <laughs> kırk yedi dakika oldu. Deniyorum o zaman. Hakkınızı helal edin. Önce hepinizden.
Aa çıkarttım.
Ciddi misin? Adamsın oğlum. Adamsın Fato. Silver alkış alkış. Silver'a bir alkış. Silver'a bir alkış. Silver'a bir alkış. Beni bırakın yavaş oturup.
Tamam gidiyorum.
Ya.
Batu hangisisin?
Tamam kurtuldum ben.
Şuyum.
Ha.
Abo kapı çalıyor. Burada kapı kapıyı açmaya gideceğim.
Beni al öyle kapıya git.
Hayır.
Lan beni al öyle git.
Açarım.
Ben kaçtım oradan.
Ölüyorum. Kanka arkamda A F K bıraktı Jack, kolum açılıyor.
Geldim.
Jack koş.
Geldim. Gel. Geldim geldim. Geçmedin geçmedin.
Koş kanka gel al, kimse yok, gel al.
Geçmedin görüyorum seni geçmedin. Atmana gerek yoktu ki ben paletle yürümüştüm.
Atlayacak mısın sen lan? Niye atlamadın? Oğlum bizi de atmıyorsan bilerek.
Niye atlamadın? Ya meçhul işte, anlamam zaten.
Bu ne? Boş ver.
Pencereden atlayacağım dışarı. Karşıla beni. Aferin.
Git.
Fato, Ege biri beni korusun. Bana geliyor hala.
Kanka yarası oldu.
Geliyorum geliyorum.
Ege sen beni kaldır. Ya da Jenny yap.
Dur şunu bir durdurayım.
Fato!
Ben dolduruyorum.
Öleceğim.
Kanka neredesin?
Fato. İstemiyorum. Fato!
<laughs>
Fato!
Ben gidip Osan'a direkt düşeceğim.
<laughs> Kanka menteyim, basamazsın.
Geç. Geç geç.
Oo!
Oh!
Ya.
Ben de düştüm.
Tamam, şırınga gelecek.
Aa adam bana geldi. Söylemiyorsun saldığını.
Beni bıraktı.
Azıcık daha.
Burada yok.
Bu ne? Bu ne?
Hayır sen açıl.
Ama <laughs>
Hah tamam.
Tamam iyi. Geleceğim. Ben doldurdum burayı, koşuyorum.
Fato git koru.
Geldim.
Ah be.
Ne yaşadık ya?
Yapma ya. Fato kaldır.
Bu ne?
Kanka <laughs> ooo çok iyi ya.
Ne oluyor? Oha!
Ne yapıyorsun?
Aa!
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya amına koyayım.
Kanka!
Kanka acaba bir tane şey.
Makyaj kutusu sigara şey kanka.
Aa, aa şey bu şey tek atan şişe. Galiba yani bir tane şişe atıp reload atmasından bunu anladım.
Ne mi oluyor?
Tek kişi olmuyor da bok gibi oynadı orada ya.
O bir tanesinde hakkını kullandı. yüzde elli hakkını. Onu yemeyeceğim.
Hayda.
Space! Eee.
D O Y I M.
Ölmek istemiyorum. Lütfen değdirme onu.
Ne oluyor ya? Çatır çatır var.
Mal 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 malsın malsın. İmdat. Kanka. Kanka. Kanka değdirme onu kafama. Kafam. <laughs> Fato. Değdirsin bunu yine de. A, mal mısın? Bunu nasıl değdiremedin? Düz koştum. Şu paleti.
Bu din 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 kanka bu adam.
Harbi.
Bıraktı beni. Eğleniyorduk.
Bana geldi.
<laughs>
Oyun bitti zaten de koyayım bırak.
Ani defar.
Ne bırakmasa da.
Kanka Foton ölüşünü izlesenize şimdi.
O sen ama öldüm ben.
Kanka Foton ölüşünü ya Allah aşkına kayıtlar almam lazım bir saniye. Bak bak yedi kafasına bak.
Aa yedim.
<laughs>
Ya.
Helal çıktı.
Fato yadan attı. Ama ama gerek görecek.
Attım attım.
Görecek şu an. Aa, dolaptan bıçak alıyor. Çabuk al beni. Çabuk. O ne oluyor?
Ne oluyor?
<laughs> Olsun.
Oha ya. Oyun bitti. Kime Unbreakable?
Unbreakable buraya geliyor.
Ben şey şırınga ben bana bağlası.
O sen, o sen kalkacak.
Ay çok kötü bir zamanda kalkıyorum ama kanka.
Kalk.
Kanka.
Palet arasına geçmiyor Allah'ım.
Ambre var, ambre var, ambre var, ambre var.
Saklanacak yer yok.
Ege dışarı atladı. Size vursun öyle.
Aa!
<laughs> Ya Allah.
Ne oluyor? Aa!
Ne yapıyorsun?
Karakterim zıplıyor.
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan zıplıyor? Kanka ya. Ya ama.
İn in aşağı.
Oo ben nasıl geleceğim oraya?
Foto foto ben seni koruyacağım. Gel ben seni koruyacağım.
Moda işte aşağı atlayacağım.
Koruyacağım ben seni. Allah'ın belası koruyacağım ben seni.
Atla aşağı atla, doluyor doluyor, exhaust'un doluyor. Bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Allah'ın belası.
O sen ay oradan gitme.
Hayır, Cem koru beni. Tamam peki. Aa sen gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Cloaker save geliyor. Cloaker save atıyorum. Atıyorum.
<laughs> Vurdum bir tane, sen de vur.
Ben kalktım. Dur aynı anda ama öleceğiz. Aa tamam öldüm.
Aferin, aferin. Yolla onu, yolla, yolla.
Basıyorum. Bastım. Nasıl bastım? Space.
Tamam, gel bu tarafa, gel bu tarafa şimdi. Sen iyi gelirsin. Sen iyi testere kullanıyorsun, ben biliyorum seni.
Geliyorum. Ben ben main.
Lan nereye gidiyor bu? Gelişe bak, kral kral.
Ama ne yapıyorsun? Aha o ses burada.
Vur vur, o bir tane adam var, Fatih bir tane adam var, Fatih bir de vur Allah belanı versin. Kaç geliyor. Fato son bir head-on daha atalım.
Beni alın öne gideyim.
Vasiyetimdir. Lütfen.
Neredesin?
C gel C.
Kaldır beni. Kaldır beni.
C. C buraya
Esnaf
Ama geliyor.
geldi.
atlıyor.
Fırladı aşağı atladı.
Fato neredesin? Fato dolaba gir.
Adam aşağı.
Kanka.
Fato
Ön üst,
Fato dolaba gir.
arkaya beni.
ön arka üst.
Önü. Hayır C lütfen.
Kanka yanlış yere gittiniz.
C.
Ön arka üst kanka, ön arka üst.
C ön arka üst sağ sol bir yer söyleyin.
O sen neredesin mal?
Ay yatamadım. Yani çok ayıp.
Öyle yapsınlar, yatırsınlar, uyutsunlar beni.
Ben bulamam bu videoda. Bu sen misin lan?
<laughs>
Balta kaldır.
Bambuzlu var mı?
Bana bas, kendi şırıngamı vereyim.
Hayır.
Bambuzlu var mı?
Aynen inandım kanka. Amına koyayım aynen.
Bambuzlu var mı?
Yok. İnşallah vardır, hiçbir fikrim yok bu arada.
Bilmiyorsun amına koyayım değil mi?
<laughs> Heal heal heal'la heal'la heal'la.
Yıllanın, yıllanın, yıllanın.
Ah, atıyor aptal.
Adam kasıyor orada.
<laughs>
Aşağı düştü.
Şırınga bastım, sal.
Aa bitti, şişesi bitti. Dingil şişe dolduruyor.
Şaka yaptım.
Kanka yalan söylüyor. Basmadım basmadım. <laughs>
<laughs> Kanka foto yollayalım, adrenalin
Oha!
Dur dur C geliyorum.
verelim lütfen. <laughs> Gel.
yüzde on beşle kanka.
Dur dur bitirmeyin.
Değmedim mal.
C geldim, ölme. Ölürsen var ya çok kötü.
Adam vurmuyor ki M bir. Şişe değdirmeye çalışıyor.
Ben bilerek düşeceğim şimdi. Beceriksiz. Oğlum vallahi bir tane yapmışlar bunu.
Adam çok kötü oynuyor ya. İşte chatte biri değil.
C ölüyor, C ölüyor, C ölüyor.
Neredesin?
Ölüyorum.
Neredesin? Fato son edonu atalım.
Tutun.
Kanka ya bak C'yi kurtarmaya gidiyorum.
Tutun beni.
Hayır şu an nerede değilim. Hiçbir yerde değilim.
Nerede değil? <laughs> Güzel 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 güzel.
Ee, üst ön, ay arka ön, ay aşağı ön.
Her yeri söyledi gerizekalı ya. Adam trebe bastı.
Lütfen alayım dedim, ben de tamam dedim.
Baltasını alt bastı, aldım şunu. Gerizekalı adamı nasıl almış olabilirsin ya?
<laughs> Olmadı. Kanka çok aşağı gitti. Oha ne oluyor oğlum?
Kafama palet devirdi. Dövüyor beni burada, yardım et.
Buna vurdum.
Tamam ona geliyorum. Bak trebe basacak. Trebe gidiyor. Trebe gidiyor.
Of ah.
Git. Gitmedi Fato.
Sıkıntı yok, benim de baltam var.
Ben de basa...
Lan ne yapıyorsun?
No. Selamünaleyküm.
Kaçırdı. Balans atıp gideceğim bir tur daha. Ya balans bok gibi bir perk.
Ah be.
Balans bok gibi bir perk kanka.
<laughs>
Yani de hızlı düşsün bari, öyle bir şey ekleyin ya.
Olsun olsun.
Adam havada vurdu oğlum.
<laughs> Hızlı düşsün abi.
C, palete de düşebilirsin, buradayım ben ha.
Da, palet devrik.
Niye devirdin salak?
Oh! Oh!
Kaybol.
Dağa çık dağa!
Öğrendik abi ya Survivor'ı. Daha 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 çıkabiliyorum bu taraftan. Hadi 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 yetiş.
Hadi yere hızlı düş hadi!
Aa, hızlı düş, hızlı düş.
Oh düştüm!
Dört ayak.
Ananı sikeyim. Biraz doğru biliyorum.
Tık sol tık yapmışlar.
Bak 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 izliyor musun?
Adam yetenekli oğlum, yetenekli.
Öyle.
<laughs> Ya kanka yeter, benim
Aa.
Angel nesin?
jeneratörlerim patlayıp duruyor ya.
Bağırtma hocam, benim de bir. İkincisi şu. Ben atlayabiliyorum.
Onu tartışacağız.
Uzaklaşın benden. Git git uzaklaş. Git git. Benim başımda hala. Beni campliyor.
Konu ne?
Deliver.
Kanka yeter artık, pat şey oluyor. <laughs> Baskısı var.
Alma.
Skill check geldi.
Kanka ben gerçekten Fato'yla bir daha oyuna girmeyeceğim. Yemin ederim bak.
Kanka.
Niye geliyorsun Oka?
Ben unuttum.
Kanka.
Nasıl kaybettim? Giremem, giremem.
Ah.
Fato vur bir tane, vur.
Vuramadım, kaçtı. Dur bloklama, çık çık.
Çekildim, çekildim. Vur Fato.
Allah.
Ben bir tepedekine gideceğim. Sen şey yap, gez aşağıda.
Ben gelemem oraya ki.
<laughs> Otelde yaşadığım en epik an. Abi Müslüm Special Song.
Bir şey yap, beni sinirlendirme.
Koku alıyorum. Koku alıyorum.
Tamam al.
Hiç merak etme, ben seni koruyacağım.
Sen kendini koru önce gerizekalı.
Benim şırıngam var. Şu an alsa geliyor. Geliyor.
<laughs> Al al.
Paletteyim paletteyim al.
Al al. Al al. Ayağım kırık hala.
Beceriksiz altı bin saat.
Atmayacaktım ki.
Pain yedim.
Bir kaçırdın sen.
<laughs>
Ege şeyde yedi kul.
Ya atlamaya ne dersin artık gerizekalı? Yemek mi yiyeceksin okta? Tabak çanak seslerini duyuyorum.
Kanka.
Bu ne?
Ben yiyorum.
Sen bu işi yapma.
Şırınga bassana.
<laughs> Allah Allah.
Fato'dan geliyor.
Olmuyor.
Evet.
Kahvaltı yapıyorum.
Kahvaltı mı yapıyorsun <laughs> akşam yedide ama?
Kahvaltı yapıyor.
Sevilecek? Ha tek asıldı.
Takaslayacağım Deliverance için. Çalışır mı Deliverance'ın buktayken?
Çalışır çalışır.
Abi,
Fato kaldır da yere.
ben sürünüyorum.
<laughs>
Ha?
Beni alacak.
Fato, Fato yere gitmedin mi?
Adam var ya çok kötü oynuyor bu arada.
Yer ya kanka.
Beni arıyor.
Ben sana deyince.
Beni buldu.
Ege.
Aldı beni.
Buldu mu? Alma beni.
Yer Ege.
Lan beni niye almaya geldin? Allah'ım ya. Ya sanki ben açtım alt odadaki adamlarla konuşuyorum ya.
Kanka ne yapayım, adama gidecektim. Al beni.
<laughs> Bu konuyu fazlasıyla yanlış anladığını görebiliyorum. O Mikela'yı öldüreceğim bu arada. Lan! Köpek aptal bu Fato. Sana geçmiştim. Burada belki Fato'yu atlatırım. Fato. Fato oğlum. Şöyle bir dön ısır. Allah kahretsin seni Fato diye. Geri zekalı köpek. Lazım Fato'ya. Hadi Fato gel. Fato hadi oğlum. Fato! Fato tut! Aferin oğlum. Normal oyundayız.
Sen zaten yoksun.
<laughs> Hadi Fato tuturursun Fato.
Aha.
Fato. Hadi Fato. Yaparsın. Gerizekalı mısın sen?
Kanka dibine düşüyor.
Mal mısın <laughs> sen?
Allah çarpsın dibine düşüyor.
Nasıl bir salaksın oğlum sen? Sen nasıl? Bana bak bana. Bana bak. Adamı da gönderemedin. Mal. Burada. Fato gel.
Nasıl?
Bu Fato bunu bak görevi için söylüyorum.
Göster. Ping'de atıyorum.
Pink pink buradası pink. Bana bak, bana doğru fırlat. Bir tane daha şimdi oradan oradan at.
Dibinde mi?
Evet dibimde dibimde salla bana doğru. Hayır ağaca çarptı, ağaca çarptı.
Kanka olmuyor valla.
Bir daha bir daha. Biraz daha ileri ve sağ. Biraz daha ileri ve sağ. Hala biraz daha ileri. Biraz bir tık daha ileri. Fato bir tık bir tık daha ileri. Fato. Fato biraz sol.
Lan nasıl?
Sağ azıcık sol sol sol.
Kanka çok şaşırdım, dur.
Ağaca çarpıyor. Bana doğru şu an tam bana doğru fırlat. Biz biraz sağ sağına sağına. Fato bir, bir daha aynı yere fırlat.
Baltam kalmadı ne olur.
Ağacın önüne <laughs> geçmişim. Aa, helal oğlum Fato be. Helal be sana be.
Antrası ben demiştim maç başlamadan.
Aferin. Aferin sana. on birinci baltada vurmayı başardın.
Çok iyiyim. Al tut bunu. C yüz yetmiş beş C.
<laughs> Konuş rahat rahat gözünü seveyim.
Ege açtım diğer kapıyı.
Gel açık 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 açık.
Ne reklamı?
Gelin gelin.
Gidiyorum gidiyorum.
Geliyorum.
C direkt aç. Oradan düz git sağ.
Kanka C'yi benim yerim.
Kurt oldu alın.
Fato ölüyor. Ölmüyor.
Fato ölmez ölmez, iyisiniz iyisiniz, açıyorum açtım.
Fato da söylüyor. Fato öldü şu an bir dakika.
Çabuk aç.
Ölmedi ölmedi gel.
Açmazsan var ya.
Aç.
Aç.
<laughs> Niye açmayayım?
Aç.
Heal trick.
<laughs> Açmazsın. Hayır. Direkt otur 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 ilk sen.
Olmaz ki. Olmaz ki. Hepiniz öldünüz.
Olma çok uzak, gel buraya gel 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 gel. Oğlum geç vallahi yaptım, çok güzel oldu.
<laughs> Kim hanginiz öldü? C'si çok
Hayır.
Foto önden şişe gidiyor, arkada Fato koşuyor kanka, çok komik.
Dur. Ha, adres
Aha C kulağına dönüştü.
Lan lan.
<laughs> Sen verirsin adrenalini, ben izlemeye gidiyorum ya.
Hayır, orada kimse yok şu an. Herkes gitti, ben kapıya gidiyorum.
Hayır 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 hayır. Lütfen benim adrenalinim yok.
Kanka ben ama ben adrenalinim var benim, senin yok.
Fato gelir misin adrenalini kullanmaya?
Geldim.
Özürlü. Fato! Fato! Aha oh ona çarptı.
Bitir. Kimse yok ki sende.
Bitir.
<laughs>
Bitir.
Ayağım yok, ayağım yok. Ah.
Allah belanızı vermesin.
Alamayız ki, çıkalım. Görüşürüz Fato.
Neyi alamıyoruz oğlum?
Bence de alamazsın.
Bir şişesi var.
Tutun ucundan.
Alacağız seni.
Nasıl yani?
Mal mısın?
Ucundan tut kanka Okun.
Ben ucundan tuttum bunu.
Döşeyelim mi?
Kanka baitle.
Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Aha nereye
Ege
Kolay gelsin.
gidiyorsun? Gidin al git al götür al götür.
niye hiç alamadın?
Çek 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 çek.
Eee Huku'yu ileri taşımadık. Bir daha buraya asacak seni şimdi.
Ay,
Fato!
Aa, burada kapı yok.
Sen niye yürüyemiyorsun?
Fato beni gel koru.
ayağım nerede? Ayağım yok.
Ayağım yok ayağım.
<laughs>
Şimdi şöyle
Oğlum C sinirli.
Topal kaldım.
yapacağız. Gelip buraya hit al hit almaya başlayın. Bil, ne yapıyor oğlum? Bir daha da öteye götürdü amına
Beni heal'lamayın ama.
Huku geri çektik kanka.
koyayım.
Fato'yu heal'lasam.
Kanka hit alın, ben atlayayım zaten kaçarız.
Adam
Bana hit almaya
Kanka sen
deminden şimdiye
gelin. Aa, ne
nasıl
geldi ama.
yapıyor? Atlayacağım ki.
atlayacaksın?
Aa, şimdi atlıyorum işte. Hadi bay bay.
Ha.
Deliverance.
Fato hasar alsana.
Bu adam niye bizi kovalıyor?
Senin şeyin var.
Neyin var kanka?
Sen şişeye, ben şişeye çarpayım, bir araya girip hasar yesin.
Şey hiti değil.
Taktik yaptım.
<laughs>
Dinleyin taktiğimi.
Oğlum tutturamıyorum.
Ben yedim.
Yapamadı, tuttu. <laughs>
Ah! Ege! Ege'nin ayağı kırık.
Ya bu ne ama ya saçmalık bu ya. Ay- ayağım nerede?
Kanka Oğuzhan çok trolledi.
Son hakkı onun. Hasar alırım, hasar alırım, hasar alırım.
Hit alın hit alın hit alın hit alın. Şimdi hit alın.
Kanka ölüyorum, yardım
Ayağım
Ayağım kırık.
edin.
kırık. <laughs> Ayağım
Öldü.
Ayağım kırık, yetişemiyorum.
kırık. Kanka Bloodward'ın ölürsek ağlarım.
Yetişemiyorum.
Koşuşlara bak.
Ya
İnşallah Bloodbar'da yoktur.
Yokmuş.
Allah'ım çok iyi.
Ata yedi. Lan çekil. Ya bak beni blokluyor.
Arkadan minnak minnak koşuyorlar burada.
Ya bırak.
Aaaa, yapamadım ya.
Çekil lan. Ne bakıyorsun değil.
Herif lan.
Oo çılgın çılgın çılgın. Kaneki'den sana geldi Oğuzhan çık.
Bana geldi. Şurada öleyim de kapıyı aç. Aç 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 aç.
Nasıl açacağım tam olarak? Uçtum ama.
Aa vuramadım al.
Aha vuramadım al.
Ha, palete yetiştim lan ben.
Attın oğlum, paleti yetiştin, şaka mı?
Yo yo pencere var.
Yürü bu tarafa yürü. Düz devam et, düz devam et kulübeden, düz devam et. Devam.
Yardım!
Ha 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 ha
Çok iyi.
Lan gibi.
Aferin, aferin, aferin ona. <laughs> Salak olma, gel. Kanka tutacak, kaçamayacağız şimdi, bir şey olacak bak.
İnşallah bloklar bizi.
Oh.
Öyle
<laughs> Foto hasar ya. Foto önüne geç. Foto kendi feda. Foto'dan ne istiyorsunuz yani?
Ata öldü işte. Her el olduğu gibi bu elde öldü.
Foto öldü ya kanka.
Kanka ya Allah kahretsin.
Foto'nun olayı o zaten.
Ne oldum?
<laughs> Foto'nun olayı o. Ölmek.
Ata her el ölüyor harbiden. <laughs> Her el Fato ölüyor.
<laughs> Foto ölüyor, biz kaçıyoruz.
Ben kaçmasam doğru.
İyi.
Abi aga be.
Aa be çok keskin iyi. Hadi güzeldi.
<laughs> Ben de üzülüyormuş gibi yaptım kanka, zaten çok umurumda değil.
Fato'nun eline intikam fırsatı geçmişti. Her şeyi geride bırakıp kaçabilirdi.
Lan Fato alsana bizi, nereye gidiyorsun?
Anlaşıldı abi. Bugünlük bu kadarmış. Dead by bana yetti. Hadi size iyi oyunlar.
Ama yapamadı. Evet ve yine en sonunda ölmeyi başardı. Ne bekliyordun ki? Şimdi aklınızdan birkaç soru geçiyor olabilir. Mesela bu katilin neden yerde yattığı.
Fato bizi bırakıp gidiyor musun?
Çok kötüydü amına koyayım.
Yok, pardon.
Çok yapmacıktı kanka.
Bu senin
Oğlum çok yapmacık oldu. Biraz düzgün yap amına koyayım.
çok kötüydü kanka yani. Yani çok kötü.
Kanka ne kötü.
Oğlum ne yap?